Ay ne biçim ülke bu, hep de deprem oluyor.
Kuşlar yuva yapmayı nereden öğrenirler? Onlar da depreme dayanmayan evler yaparlar mı? Bu kuşun yuvası yağmurda ıslanacak mı? Islanırsa ne olacak?
Kralı çıplak bir ülke varmış. Bu ülkede hiç kimse kralın çıplak olduğunu söylemezmiş. Çünkü bu ülkede çıplaklık alışılagelmiş bir şeymiş. Sadece kral değil, herkes çıplak gezermiş. Bu ülkenin kralı, ne kadar küçük temel yaparsanız o kadar yüksek bina yapabilirsiniz diye tutturmuş.
Evet, burası yumuşak kat.
İnşaatçılar da, öyleyse biz zemin katı hiç yapmayalım, çok yüksek binalar yapalım demişler.
Şimdi depremde yukarıdan gelen yükleri göstereceğim.
İnsanlar da, siz çıplaksınız da biz giyinik miyiz demişler. Herkes İtalyan tuvalet taşının binaları depremden koruduğuna inanıp bu binaları satın alırmış. Kimsenin aklına bu al gülüm ver gülüm muhabbete itiraz etmek gelmezmiş. Bu ülkede de sık sık deprem olurmuş.
Şimdi hangi bina üst katlardan gelen yükleri daha iyi taşıyor onu göreceğiz.
Bir fırın makarna mandalinayı delmeye çalışıyoruz. Teknikte bunun adı burkulmadır. Kısa boylu bir makarnayı mandalinaya bastırdığımız zaman çok rahatlıkla mandalinayı delebildiğini görüyoruz. Zemin katlardaki yüksek kolonlar yeterince sağlam yapılmazlarsa tıpkı bu makarna gibi, tıpkı bu makarna gibi deprem sırasında burkulacaklardır.
on yedi Ağustos'ta depremden sonra bu kuru yemişçide olduğu gibi pek çok yumuşak zemin kat yok olmuş, üst katları ise dimdik ayakta kalmıştır.
Çıplak kral inatçıymış. İnsanlar da küçük temelli binalar yapmaya devam etmiş. Temeller küçük olunca binalar da çıkmalı oluyormuş.
Niçin bize hep Böyle mi yoksa böyle mi taşımak daha kolay diye sorduruyorsun?
Şimdi bakalım kitabı en çok hanginiz taşıyabilecek?
Senin cevabın bunların cevabı olsun.
Evet, yarışma başlamıştır. Onlar yorulduk, taşıyamıyoruz böyle diyorlar.
Evet.
Hadi bakalım hanginiz daha kuvvetlisiniz? Yok, öyle elini indirmek yok, kaldır. E peki ben ne diyeceğim? Aa,
Sen de işte onu açıklayacağım.
bükmek de yok eline.
Benim bitti abi.
Ha.
Evet.
Evet, bravo, alkışlayın Ahmet'i, en kuvvetli Ahmet.
En kolay ha, ben böyle çok kolay taşırım tabii.
Ülkenin en büyük şehri büyük bir depreme gebeymiş. Tıpkı damlatan musluk altındaki bardağın yavaş yavaş dolması gibi. Deprem sanki bir limandan kalkmış öbür limana doğru giden bir gemiymiş.
Dünyamızın altını kızgın bir deniz olarak düşünün.
Çok kızgın bir deniz. Toprağı da o denizde yüzen bir gemi olarak düşünün. Bu geminin üstünde binalar, çiçekler, ağaçlar var. Burada farklı farklı apartmanlardan yapılan bir sitemiz var. Bu örtü de toprak. Şimdi bu toprak masanın bu ucundan bu ucuna bir kaplumbağadan daha yavaş bir şekilde hareket edecek. Kaplumbağadan daha yavaş olan bu seyahat bu iki bina için yıkıcı oldu. Diğer binalar ise depreme dayanıklı oldukları için yıkılmadılar. Bu binaya arkadaşlarımızı yerleştirdik. Bu bina böyle durduğu için yerleştirmedik.
Bu
Binalar çok sağlam görünen binalar. Şimdi depremimizi yaratalım.
Sonuç olarak ne gördük?
Çocuğum ne gördü?
Temel küçük olunca bina çıkmalı oluyor. Çıkmalı olunca tepesi ağır oluyor. Tepesi ağır olunca da... Ah kralım ah!
İki bina yapacağız. Aynı malzemelerden olacaklar.
Çok basit bir şeyi. Perde duvarların birbirlerine dik olması halinde binanın deprem dayanımının ne kadar çok arttığını gösteriyoruz.
Şimdi aradan birkaç yıl geçti, bir deprem oldu.
Perde duvarlar paralel olamazlar demiyoruz. Ama yapıyorsak da hakkıyla yapmalıyız.
Krallığın en büyük şehrinde bu şekilde yapılmış on binlerce bina varmış.
Yıkılan binamızı biraz daha...
Bunların güçlendirilmesi için kimse kılını bile kıpırdatmazmış.
Ay ne biçim ülke bu, hep de deprem oluyor.
Çıplak kralın ülkesinde aslında en büyük sorun geometri değilmiş. Bir de kurabiye binalar varmış.
Biraz mola verelim cım cım. Biliyor musun bu kurabiyeleri ben yaptım.
Kendin.
Evet.
sekiz yaşında bir çocuk bir günde kurabiye yapmayı öğrenebiliyor mu?
Evet.
Peki sence bir inşaat mühendisi bir evin depreme dayanıp dayanamayacağı konusunda fikir yürütecek kadar bir bilgiyi kaç günde edinebilir sence?
Hmm. Hmm. Boğazıma bir şey kaçtı.
Kurabiye iyi yapamadın galiba.
Hayır. Galiba bir tane diken. Evet. Bazılarında diken varmış.
Ne dikeni?
Ne olacak şeyin sapı?
Ha, üzümün çöpü mü?
Evet.
Ha, bir dahaki sefere dikkat edelim o zaman.
Görünüşte hiç yoktu.
Evet.
Varmış. Bundan önce evlerimizi kibrit kutusuyla yapmıştık. Ama kibrit kutusu oldukça dayanıklı bir malzeme. Bundan sonraki evlerimizi bisküvitle yapacağız. Yumuşak katı olmayan ve yüksek olmayan bir bina yaptık biz şimdi. Bakalım bu bina yıkılacak mı? Bu çalışmada anlatmak istediğimiz şu.
Kurabiyeden bina yapamazsınız.
<laughs> Kurabiyeden kim, kim bina yapmak aklıma gelir ki?
Sezin çocuk saflığıyla gülse de eski teknoloji, eksik malzeme veya başka bir sebep, pek çok binamızın betonu kurabiyeden farksız.
Depremde bina yıkıntılarının önemli bir kısmı moloz yığıntısı şeklini almıştır. Ve ne yazık ki bu binalar en çok can kaybına neden olan binalardır. Bu binalara biz kurabiye binalar diyoruz. Çünkü yapımlarında kullanılan beton ancak bir kurabiye kadar sağlamdır.
Bir binanın kurabiye bina olup olmadığını anlamak çok kolaydır. Evinize hiç çivi çaktınız mı? Çiviyi çaktığınız yer beton olsa da kolay mı çaktınız? Eviniz kurabiye bina olabilir ama sizi yiyecek bir kurabiye.
Aslında yıkılacak binaların kolay anlaşılması iyi bir şey. Bir başka iyi şey de son yıllarda hazır beton kullanımının artması ve buna bağlı olarak kurabiye bina oranının azalması. Ama yıkılmaları oluşturan üçüncü ana grup donatısı yani demiri eksik ya da işçiliği ve mühendisliği kötü olan binalardır. Ne yazık ki bunları anlamak titiz bir çalışma gerektirir.
Bu binanın kolonları diğerleri gibi un ufak olmamıştır. Fakat kolon ve kirişin arasındaki bağlantı tamamen çözülmüştür.
Ama sen soruma cevap vermedin.
Hangi soruna?
Sence bir inşaat mühendisi ne kadar sürede bir evin dayanıp dayanmayacağını depreme anlayacak hale gelir sence?
E, konsol çıkmalarını, e, yumuşak katı, yani öyle şeyleri,
He.
e, kurabiye binaları
Evet.
bir günde öğrenir bence, yani onları, ana bilgileri.
Bu temel kuralları yadsımasaydık, beş yüz kilogramlık bir piyanoyu rahatlıkla taşıyan bu insanlar gibi binalarımız da deprem yüklerini kolaylıkla kaldıracaklardı. Ama mühendislerimizden okulda öğrendiklerini uygulamalarını değil, fiziğe aykırı müşteri taleplerini yerine getirmelerini istedik. En kötüsü, sen imza at, inşaata uğrama dedik.
İşte bu durum, tamamı deprem bölgesi olan krallığın en büyük şehrini köşeye sıkışmış bir kedi haline getirmiş.
Bir çocuktan depremle ilgili açıklamalar dinlemek tuhafınıza mı gitti? Evlerin yıkılması tuhafınıza gitmiyor ama. Profesörlerin söyledikleri bir kulağınızdan giriyor, diğer kulağınız, kulağınızdan çıkıyor ama.
Cum cum! Cum cum!